Herkese merhaba arkadaşlar. Operatörler konusuna devam ediyoruz. Bir önceki derste eşittir operatörü, atama operatörünü tanımıştık. Tanımlama yaptığımızı söylemiştik. Ve aritmetik operatörlerden toplama ve çıkarma operatörünü görmüştük. Toplama operatörü ile ilgili ekstradan şimdi söyleyebileceğimiz bir şey varsa o da aritmetik ifadelerin toplanması dışında iki farklı değeri de bir araya bağlaç şeklinde toplayabilen bir operatördür. Daha sonra onunla ilgili bir örnek göstereceğim ama şimdi çarpma operatörüyle bölme operatörünü hemen görelim. İkisinin de aritmetik ifadelerde kullanıldığını söyleyelim. Hemen bu sefer ondalıklı birkaç sayı tanımlayacağım arkadaşlar. Size pi sayısı diye bir tanımlama yapıyorum arkadaşlar. Nokta kullanıyorum. Dikkat ederseniz double veri tipinde tanımladım pi sayısını. Bir de float veri tipinde ondalikli sayı adında bir değişken tanımlayayım. Bunu da 2.1 belirliyorum. Ancak f koyuyorum hatırladığınız gibi float olduğunu belirtmek için. Bu sayıları birbiriyle çarpmak istiyorum arkadaşlar. Pi sayısı çarpı diyorum arkadaşlar. Yıldız ondalıklı diyorum. Listeden seçiyorum tabla. Ondan sonra da ekranda yazdırdıklarımı tutmak için console readline fonksiyonunu yazıyorum. Runtime'da çalıştırıyorum projemi arkadaşlar. Projemde de ikisinin ondalıklı sayıların çarpım sonucunu görebiliyorum arkadaşlar. Bu derste anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste mod alma operatörüyle devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.